Medyum'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Medyum Astrolog Şifacı Ferdi Bozduman. Efendim yarın, yani ben yayını bugünden yapıyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Başta rahmetli ve bizim kalbimizde her ne kadar bu dünyayı terk edip gitmiş olsa da kurtarıcımız, ruhani liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü, ulu önderimizi, ruhani liderimizi sevgiyle ve saygıyla, özlemle anarken onun silah arkadaşlarının da hakkını yiyemem, tüm şehitlerimize ve hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Duyguluyum. Benim için çok ayrı yeri vardır böyle günlerin. Çünkü bir vatana sahibiz. Vatansızlık çok kötü. Bazen sürgün yemek zorunda olan insanlar oluyor. İşte mesela adam, mesela Şili tarihini okuyanlar çok iyi bilir. Çok sıkıntı yaşayan insanlar olmuştur. Ben Şili filmlerini ve Şili tarihini çok severim. O yüzden bir vatana sahibiz, güzel bir ülkeye sahibiz. Kıymetini bilelim. Başka yerlerde mecburen ülkesini terk etmiş, işte ne bileyim Filistin'den, Afganistan'dan, dünyanın birçok yerinden insanlar var vatansız olan, vatansız kalan. Rabbim kimseyi vatansız bırakmasın. 29 Ekim Cumhuriyet'in ilanı, bir ülkenin özgürlüğe gidişi gerçekten çok mühim ve derken bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Ferdi Bozduman olarak Instagram'dan menejerim Utku Bey'e ulaşıyorsunuz ve randevularınızı oluşturuyorsunuz efendim. Bugün aklımdaki kişinin bana karşı olan, aklımdaki ve kalbimdeki kişinin bana karşı olan düşüncesine, bunu da burada açacağım. Geçen açılımlarından birinde demiştim. Ben yine açılıma geciktim mi? Bilmiyorum. Oo, gayet de güzel bir deste. Gerçekten. Ya çok duyguluyum. Gerçekten ayrı bir duygu var üzerimde. Ayrı bir istek var. Şu an bugün böyle bir dekorasyon yaptım. Evet.
Evet. Güzel bir açılım olacak. Ümit ediyorum kolektif adına. Bu sizin kendi şahsınıza özel bir açılım değil. Eğer ki kolektifte sadece kendinize uyanları alıyorsunuz. İyi ya da kötü. Şunu unutmayın, kaçmış olduğunuz gerçek her zaman için imtihanınız olur. Ve doğal olarak ki yerinizde sayarsınız. Aklınızın takıldığı yer, hep derim, hayatınızın takılıp kaldığı yerdir. Bak görüyor musun? Yine ayarlayamadım burayı. Evet. Şimdi her şeyden önce gerçekten bu insan size karşı bir hamle yapmak istiyor. Ve doğal olarak ki sizi değerlendiriyor. Diyor ki ben çok büyük haksızlıklar yaptım. Çok saygısızca davrandım. Hakkını yedim. Onun umutlarını çaldım. Ve ondan şu an uzaktayım diyor. Ama hamlesini nasıl yapacağını, ne yönde yapacağını bu insan bilemiyor. Nasıl ki Cumhuriyet ilan edildi ya, galiba bu insan da artık biz beraberliğimizi ilan edelim diyebilir size. Yani daha önceden de böyle bir ayrılıp barışır gibi olmuş olabilirsiniz. Sonra yeniden gitmiş olabilir. Ama bakın bu şifalanma bence, yılanı görüyor musunuz? Ne kadar kötü niyetli büyüler yapılmış ve size şöyle söyleyeyim, bu büyüleri belki sizin yardımlarınızla çözülüyor, ediyor ve çözülmesiyle beraber ikiniz de yılanın üstüne basıyorsunuz. Bu insan bir takım etkilerden dolayı iradesini kaybetmiş ya, bir takım kötü enerjilerden, büyülerden dolayı. Bunların gitmesiyle tekrar iradesini kazanacak ve tekrar sizin için savaş verecek ve bu savaşın sonunda uzlaşmanız var ve beraber ilerlemeniz var sizin. Bakın, beraber ilerlemenizin olduğu gözüküyor ve sizi özel bir köşeye koyacak yaşamında. Oo, çok harika oldu ya. Gerçekten yani şu karanlık enerjiyi alt etmeniz var ya. Bakın, yılanın üzerine basıyorsunuz. Hele hele o eril enerji öyle bir basmış ki siz şifalandırıyorsunuz ve artık yılan nefessiz kalmış, hareketsiz kalmış. O kötü enerjilerin gitmesiyle beraber sizin yeniden birleşmeniz ve gerçekten hayattaki engelleri aşmanız mümkün olacak. Ve bunun sonucunda coşkuyla romantik bir beraberlik sizi bekliyor. Onun etrafında, onun etkisi altında kaldığı kişi ve kişilere karşı da Masumca ve incitmeden, belki onu koruyan ailesi, annesi, babası, kardeşleri, onları kırmadan, incitmeden sizi savunabileceğini de söyleyebilirim. Ya da etrafında kim varsa artık sizin haklarınızı size geri veriyor. Bu insanın dileği nedir biliyor musunuz? Ara ara bu kötü enerjiler gidiyor ya şuradakiler. Ara ara düşüyor. O noktalarda hep sizi istiyor. Sizi özlüyor. Sizinle olmak istiyor. Ama sizi böyle düşman gibi görmüş, böyle sizi ikiyüzlü görmüş, böyle etraftan dolayı bakın şu yüzler. Görüyor musunuz? Buradaki suretler bu ilişkiyi karanlığa itmiş. Ama tekrar olumsuzlukları yarmanızla bence siz bir yerlerden bunu şifalandırıp doğru bir şifacıdan da yardım alıp bu durum kavuşmaya gidecek. Onun mesajı bu. Onun mesajının kendisine gelmeye ihtiyacı var. Kendine gelmesine ihtiyacı var. Kendime gelmeye ihtiyacım var desem daha doğru olur. Ve bunun olmasıyla ilerleyeceksiniz, coşacaksınız. Coşkuyla beraber olma ve bu beraberliğin içerisinde bu insanın her şeyi kendisine tüm zarar verenlere, size tüm zarar verenleri iradesi ve otoritesiyle hayatınızdan uzak tutacağı ve sizinle beraber olacağı gözüküyor. Sizinle bakın iyi niyetliyseniz, kötü bir niyetiniz yoksa karşınızdaki insana her zaman kazanırsınız. Ama art niyetli, sinsice oyunlar yapan kaybetmeye mahkumdur bu yaşamda. Boğaz çakrası ile ilgili bir bilgi geldi. Boğaz çakrası çok tıkalı. Boğaz çakrası ve sakral çakranın çok tıkalı olduğunu görüyorum. Kolektifin bir kesiminde de solar plexus çakrası, solar çakra tıkalı olarak bana bilgi geliyor, bir mesaj geliyor. Siz bir şeyleri büyüteceksiniz, dönüşüme uğratacaksınız. Her ne kadar bitmiş, tükenmiş de olsa bu ilişki, her ne kadar bitmiş ve tükenmiş olsa da diyorum, dönüştüreceksiniz. Bu arada bana ulaşıp tarot, yıldızname veya doğum haritası almak, kendi özel DNA sisteminize dair, kendi enerji alanınıza dair, size özel gerçekten bilgiler almak için Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menejerim Utku'dan mesaj atarak randevularınızı oluşturabiliyorsunuz. Danışmanlıklarımız görüntülü oluyor efendim. Bunu belirteyim.
Ses kaydı ya da mesaj olmuyor, görüntülü oluyor ve kanunlarınızı tekrardan yazacaksınız. Kanunlarınızı yazma var ve bu kanunları tekrardan yazmanızla beraber şeytanı alt edeceksiniz. Size zarar veren, sizin zamanınızın gitmesine sebebiyet veren, acı çekmenize sebebiyet veren durumları alt etmiş olacaksınız. O da diyor, evet ben savaşamadım ama artık savaşmak istiyorum. Sana gelmek istiyorum. Belki ilk geldiğinde biraz ego yapacak, sizi suçlayacak, siz sebep olduğunuzu düşünecek. Hani iradesi yerine geliyor ama böyle gururuna yediremeyecek. İşte gurur var ya, bu gurur. Ama sonrasında teker teker, teker teker mantıkla o romantik, o sevecen noktalarınızı yaşadığınızda gerçekten güzel beraberliğin, güzel bir dönemin olacağına dair bana bilgi geliyor. Ve bunun olmasıyla beraber işaretleri okuyacak bu insan. Birbirinizin kaderi olduğunuzu ve sizin için zorlukları göğüslemesi gerektiğini bilecek. Efendim çok özel bir destemle baktım. Çok özel ve kıymetli, devam ediyorum şimdi. Şurayı kaldıracağım hemen. Evet. Bir bakalım hemen. Umarım gerçekten sağlığınız yerindedir. Lütfen vitaminlerinize dikkat edin. Biraz sert bir kış geçecek. Yani o yüzden astrolojik verilere göre de öyle. Çok sert bir kış geçecek. O yüzden vitaminlerinize lütfen özen gösterin ve vitaminlerinizi alın. Evet, bir takım kötü enerjiler, araya giren fesat insanlar ayrılmanıza sebebiyet vermiş. Zorluklarla karşılaşmışsınız. Ve diyor ki tüm zorluklara rağmen, tüm etkilere rağmen biz küllerimizden yeniden doğacağız. Sadece senin de benim de bu başlangıcı yapabilmemiz için akıllıca davranmamız gerekiyor. Yani etraftaki kötü niyetli insanlara karşı akıllıca davranmalıyız ki bu kötü enerjileri yenelim, bunu panzehire dönüştürelim ve biz küllerimizden doğabilelim, ilişkimizi muhafaza edebilelim. Eğer bunu yaparsak sabit olan ilişkimiz kopmamak üzere bunun anahtarı bizim elimizde olacak ve biz muhafaza edeceğiz diyor sadakat içinde. Belki bu insan sizi daha önceden aldattı, kırdı. Yani sadece bedensel olarak değil, sözleriyle, duygularıyla verdiği vaatleri de yerine getirmemiş olabilir. Bunu belirteyim ama bunların hepsinin telafisini yapmak istiyor. Devam ediyorum.
Evet. Bunu da hemen buraya koyayım ki sonra unutuyorum. Karışmasın kartlar. Malum kart da çok olunca Allah'a şükürler olsun. Bunlar gerçekten bir servet değerinde bu kartlar. Dövizin, doların çıktığı bu durumda, bu dönemde almak daha da zorlaşıyor. Evet. Gerçekten 100 liranızın bile şu dönem kıymetini bilin. Yani bir kenara koyun 100 liranızı. Ekonomik olarak biraz sıkıntılı bir sene. O yüzden yani önümüzdeki yıl özellikle, şimdi değil. Ama tabii ki düze çıkacağız. Ya fuzuli harcamalardan, fuzuli şeylerden kaçının. Ha, mesela yeni kartlar alınacak. Ben belirledim. Bütçesini oluşturdum. Tamam bu bunun ama şuna gerek yok mesela. Şunu da fazladan almayayım. Yani bu şekilde gerekeni alın sadece harcamalarınızda. Efendim bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menejerim Utku Bey'den randevularınızı oluşturuyorsunuz. Tarot, yıldızname veya doğum haritanıza baktırmak için kendi DNA alanınıza özel bir danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi gerçekten hak anahtar yine geldi. Evet, ben sana gelmek istiyorum. Ben bu kapıyı, kapattığım kapıyı açmak istiyorum. Aramızdaki kesilen iletişimi canlandırmak, coşturmak ve sözlerimle kırmadan, incitmeden seni kazanmak ve eski olumsuzlukları kapatmak istiyorum. Evet, acılı bir dönemden geçiyoruz ama evet, buna kötü sebep veren fareler, hırsızlık, bizim kopmamıza sebebiyet olan veren bir takım enerjiler oldu. Senin de bana şans vermen lazım. Ve bu insan gerçekten şifalandığı zaman bakın yüzük gözüküyor burada. Yani tamamen kalbini size verecek ve sizden esirgemiş olduğu her şeyi size göstereceği gözüküyor. Yani kavuşma var aranızda. Artık beraberliğinizi ilan edeceksiniz. Dediğim gibi beraberliğinizin ilanı söz konusu. Beraber olma söz konusu. Efendim 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız bir kere daha kutlu olsun.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını özlemle ve rahmetle anıyorum. Sahip olduğumuz toprakların kıymetini bilelim, değerini bilelim, inancımıza sahip çıkalım, değerlerimize sahip çıkalım ve etrafımızdaki dostlarımızı, sevdiklerimizi ihmal etmeyelim. Sadece doğum günlerinde, özel günlerinde değil, onları her zaman hatırlayalım. Sokaktaki savunmasız dostlarımıza sahip çıkalım. Sokak hayvanları olabilir bu, kediler, köpekler ve sokakta yaşayan insanlar var. Önümüz kış. Duyarsız olmayalım. Bunu bir beklenti duyarak değil Allah'tan, kalbimizden geldiği için karşılıksız yapalım efendim. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.